Türkiye'de ilk senetle taksitle alışveriş.
yüz yılın seçimi dediğimiz genel seçimler biter bitmez siyasiler yerel seçimler için kolları sıvamıştı. on aylık ara geçti ve sadece Türkiye'de değil bütün dünyada gündeme oturacak yerel seçimlere sayılı günler kaldı. iki bin on dokuz yerel seçimlerinde ittifaklar ilk kez siyaset sahnesindeydi. Birçok ilde yarış başa baş geçti. Hatta bazı partiler bazı illeri kıl payı farkla kaybetti. Şimdi gelin sizlerle o illere bakalım. iki bin on dokuzda en büyük rekabetin yaşandığı iller arasında en dikkat çeken şehrimiz hiç şüphesiz İstanbul. yirmi beş yıl sonunda İstanbul ilk kez sağ çizgiden sol çizgiye kaydı ve bu sadece yüzde sıfır nokta on yedilik bir farkla oldu. C H P adayı Ekrem İmamoğlu ikinci sıradaki AK Parti adayı Binali Yıldırım'ı yalnızca on üç bin yedi yüz yirmi dokuz oy farkla geçti. Ancak AK Parti'nin itirazları sonucu seçim iptal edildi ve İstanbul yeniden sandığa gitti. Haziran ayında yapılan seçimde pusulada sadece iki adayın ismi vardı. Bir önceki seçimde farklı adaylara oy veren seçmenin iki isim arasında bir seçim yapması gerekiyordu. Bu seçimin tekrarlanmasıyla oy farkı sekiz yüz altmış bini aştı ve makas daha da açıldı. İmamoğlu yüzde dokuz virgül ikilik farkla İstanbul'un yeni Büyükşehir Belediye Başkanı oldu. Ancak bu seçimde yeniden aday olan Ekrem İmamoğlu'nun işi oldukça zor. İyi Parti ve H D P o süreçte aday çıkarmamıştı. Ancak bu seçimde iki parti de başkanlık yarışına kendi adaylarıyla girecek. M H P ise bu seçimde de aday çıkarmayacak ve Cumhur İttifakı altında AK Parti adayı Murat Kurum'a destek verecek. Sıradaki il ise Kırklareli. M H P'nin Trakya'da bir il kazanmaya en yakın olduğu yerdi burası. Cumhuriyet Halk Partisi'nin aday göstermediği önceki belediye başkanı Mehmet Siyam Kesimoğlu bu yarışa bağımsız girdi ve AK Parti'nin aday çıkarmayarak desteklediği M H P adayı Derya Bulut'tan sadece yüz on iki oy fazla aldı. Bu da aşağı yukarı yüzde sıfır virgül yirmi beşlik bir farka tekabül ediyor. C H P'nin adayı Mehmet Tuna Soykansı oyların yüzde yirmi bir virgül on üçünü alarak ilde üçüncü aday oldu. AK Parti'nin başvurusu üzerine oylar tekrar sayıldı ancak sonuç değişmedi. Kesimoğlu iki bin yirmi birde eski partisi C H P'ye geri döndü. C H P'nin ve Kesimoğlu'nun iki bin on dokuzdaki oyları toplanınca bu seçimin de galibinin Kesimoğlu olacağı düşünülüyor. Sırada Karadeniz'den C H P'nin kıl payı farkla kaybettiği Giresun var. AK Parti'nin adayı Aytekin Şenlikoğlu ve C H P'nin adayı Kerim Aksu arasında üç yüz on oy farkı vardı. C H P yüzde sıfır virgül kırk dokuzluk bir farkla Giresun'u kaybetti. iki bin onda İyi Parti C H P'yi desteklemek için, M H P'de AK Parti'yi desteklemek için Giresun'da aday çıkarmamıştı. Ancak bu seçimde İyi Parti'nin kendi adayı da oy pusulasında olacak. Bu da C H P'nin adayı Fuat Köse'nin işini daha da zorlaştıracak. Yalova'da AK Parti'nin çok küçük bir farkla kaybettiği belediyelerden biri. iki bin on dokuzda C H P'den Vefa Salman'la AK Parti'den Yusuf Ziya Öztabak yarışmıştı. Aradaki fark ise üç yüz otuz sekiz oyla sıfır virgül elli dört puandı. Vefa Salman iki bin yirmi senesinde zimmet soruşturması kapsamında açığa alınmış, yerine ise AK Parti grubundan Mustafa Tutuk yeni başkan olarak seçilmişti. AK Parti bu seçimde de yola Mustafa Tutuk'la devam edecek. Cumhur İttifakı partileri M H P ve AK Parti bu seçimde de tek aday çıkaracak. Ancak Millet İttifakı dağıldığı için o dönem C H P'li adayı destekleyen İyi Parti bu seçimde ayrı aday çıkaracak. İl Genel Meclisi'nde yüzde yediden fazla oy alan İyi Parti, C H P'nin Yalova'da işlerini zorlaştıracak. AK Parti ve o dönemki adı H D P olan DEM Parti'nin arasındaki rekabetin en net hissedildiği Muş var sırada. beş yüz otuz sekiz oy farkla sandıktan galip çıkan isim AK Partili Feyat Asya'ydı. Asya DEM'in adayı Sırrı Sakık'tan sıfır virgül seksen iki daha fazla oy aldı. İttifak nedeniyle M H P'nin adayı Şerafettin Yatçı iki bin on dokuz seçimlerinde seçimden çekilmişti. Ancak bağımsız aday olarak oy pusulasındaki yerini almıştı. Yatçı AK Parti'nin yüzde otuz dört, DEM'in yüzde otuz üç oy aldığı seçimde yüzde yirmi altı virgül yedi oy almıştı. Yatçı bu seçimde İyi Parti'nin çatısı altında aday oldu. AK Parti'nin adayı ise iki bin on dokuz seçimlerinde olduğu gibi bu seçimde de Feyat Asya oldu. Bozulan ya da yeniden oluşturulan ittifaklar, ittifaklara eklenen partiler. Gördüğünüz gibi kritik olan tek il İstanbul değil. Özellikle bu seçimde ittifak siyasetini sonlandıran İyi Parti'nin bu kararı birçok ilde değişikliğe sebep olacak gibi duruyor.